Etiler'deyiz. Müjde Ar, politikacı eşi Ercan Karakaş'la o meşhur AVM'de ve gergin.
Acayip sinirleniyorum. Acayip Acayip sinirleniyorum.
Durun, durun arkadaşlar. Durun durun çocuklar.
Bakışlarıyla dövüyor.
Çocuklar bir şey söyleyeceğim.
Dedik ya, fazlasıyla gergin.
Ne basın mensubusun ya, şu haline bak. Kabadayı mısın?
Magazinciler alttan alıyor. Müjde Ar uzaklaşıyor. Ama birkaç saniye sonra film kopuyor.
Burada büyük çıngar çıkarırım. Çok büyük çıngar çıkarırım.
Durum vahim.
Senin öyle bir işin yok. Yok, gazeteci falan değilsin sen.
Şimdi dikkat.
Beyaz TV'de çalışıyorum. Beyaz TV'de
Beyaz TV'de mi çalışıyorsun? Ha, belli nerede çalışıyor. Dangalaklık artık şey olmuş ya.
Beyaz TV'den bahsederken AMK'lı o ağır ifadeyi kullanıyor.
Beyaz TV'ymiş.
Herkes şokta.
Beyaz TV'ymiş.